Günaydın Zeynep.
Aa, günaydın. Nereden çıktın sen?
Sana uğradım, baban yürüyüşe çıktığını söyledi. Bütün sahil boyunca göremeyince parktadır dedim.
Hmm. Rüyanda mı gördün diyeceğim ama dün gece uyku tutmamış belli. Gözlerinin altı morarmış.
Bütün gece uyumadım evet. Söylediklerini düşündüm.
Niye?
Bir türlü inanamadım çünkü.
Neye inanamadın? Gözlerimle gördüm. Kuzey bir kızla sarmaş dolaş içeriye girdi. Sonra bizi gördükten sonra apar topar ama yine sarmaş dolaş dışarı çıktı. Hepsi bu kadar.
Yalan söylüyorsun.
Niye böyle bir şey yapayım ki?
Benim canımı acıtmak için.
Yazık sana.
Kuzey'i bitirdim dedin ama hala bitiremedin. Aranızdan çekiliyorum derken de yalan söylüyordun.
Ben birinin hayatına zorla tutunacak kadar zavallı değilim. Ben sen değilim.
Niye o zaman gece koştura koştura haberi vermeye geldin? Kuzey'in intikamını almaya çalışıyorsun benden.
Aman sizinki de mahalle arasında sıkışıp kalmış takıntılı bir aşk. Gerçi aşk mı o da belli değil ya. Üç beş sene öncesinde donup kalmış işte Kuzey. O yüzden sana takıntılı. Sen de bunu aşk zannediyorsun.
Şimdi daha da çok inandım yalan söylediğine. Bütün gece uykusuz kaldığıma yazık.
Bu rüküşlükle uğraşamayacağım. Zaman kaybı.
Deli gibi kıskandığın için yalan söylüyorsun. Başka kız falan yok. Başka kız falan yok.
Barış Bey'le ev bakmaya gidecektiniz bugün.
Birazdan gelir, hazırlan istersen. Sen yüzüne bakılmayacak insanı bilmiyorsun. Yanlış kişiye afra tafra yapıyorsun. Kime konuşuyorum? İyi. Aferin, aferin. Sen bana küs. Bana tavır al. Bana hırçınlık yap. Beni düşman bil. Beni, beni, beni. Ben anneyim. Tabii evladımı düşüneceğim. Doğru söyleyeyim, dokuz köyden kovarlarmış zaten. Yeter be. Yeter. Bu kadar dangalak, bu kadar aciz olur mu insan? Kuzey merhabalar, ben Gülten. Ee, benim mutlaka yani seninle yüz yüze konuşmam lazım bugün. Ee, biliyorum yani sen çok yoğunmuşsun, çok işin varmış ama yani mutlaka görüşmem lazım. Beni ilk fırsatta ara olur mu? Senden telefon bekliyorum bak. Aman be.
Beş adet sesli mesajınız var. İlk mesaj.
Kuzey neredesin? Ya nereye gittin? O telefon kapanmayacak demedim mi ben sana? Hemen ara beni, hemen.
İkinci mesaj.
Kuzey, sakın bir delilik yapma, sakın. O silahı sakın kullanma. Ara beni hemen.
Üçüncü mesaj.
Kuzey. Kuzey ben senden uzak dururum dedim ama...
Yüz yüze konuşmam lazım bugün. Biliyorum yani sen çok yoğunmuşsun, çok işin varmış ama yani mutlaka görüşmem lazım. Beni ilk fırsatta ara.
Ne oldu?
Diyelim ki birinin cenazesini polisler kaldırdı. Nereye gömer?
Bilmem. Ailesi nereye derse.
Ailesi yoktu. Kimsesi yoktu.
Annenin mi?
Evet.
Kimse sahip çıkmadı mı cenazeye?
Hayır.
Polisler mi gömdü?
Hı hı.
Anladım. O zaman herhalde kimsesizler mezarlığına. Öyle olur herhalde.
Sen biliyor musun yerini? Neresi orası?
Yok ama polis kayıtlarından öğreniriz.
Aa, hayır. Polisi karıştırmak istemiyorum ben.
Tamam tamam ya, yaparız bir şeyler. Başkasına sorarız. Araştırırız bir şekilde. Aslında bugün benim işim yok. Sen toparlan istersen. Ben de Remzi abiyle konuşayım, bir araba ayarlayayım. Hı?
Tamam. Şeref, ben yarından itibaren hayatında olmayacağım. Gerçekten artık başına bela olmayacağım. Teşekkür ederim.
Dur bakalım dur. Dur. Hazırlan hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.